Rolex müzikayı sunar.
Fransa'nın Aix-en-Provence şehrinde düzenlenen Lirik Sanatı Festivali'nin açılışı bu sene cenaze marşı olarak da bilinen ve Mozart'ın son bestesi olma özelliğini taşıyan Requiem'le yapıldı. Yönetmen Romeo Castellucci ve orkestra şefi Raphael Pichon, Mozart'ın bu ağıt niteliğindeki eserini kuralların çok dışında oldukça farklı şekilde yorumladı.
Ce Requiem est une œuvre qui est chantée un nombre incalculable de fois par jour partout dans le monde, et c'est un rituel que l'on accomplit pour nous, pour ceux qui restent, et non pas pour ceux qui sont partis.
Requiem dünyanın dört bir yanında günde birkaç kez söylenen bir eser. Aramızdan ayrılanlar için değil, yaşayanlar, geride kalanlar için bir ayin. Yönetmen Romeo bunu bir cenaze töreninden çok bir yaşam kutlaması olarak görüyor.
Roméo y voyait beaucoup plus une célébration de la vie qu'une célébration des morts.
We work backwards through life, actually, beginning with
Aslında yaşamı tam tersi yönde ele almaya çalıştık. Öncelikle sahnede hayatının sonuna gelmiş biri var.
a person at the end of her life on stage, and then it proceeds to move backwards.
Sonra ise geçmişe dönüyor ve 20'lerinde bir kadın görüyoruz.
We have a woman in her 20s, and then a 9-year-old girl, and then finishing with a baby at the end.
Daha sonra 9 yaşındaki bir kız çocuğu ve son olarak da eseri bir bebekle bitiriyoruz.
So we're thinking about death in reverse, actually, thinking about the circle of life.
Yani ölümü, yaşam döngüsünü tersten düşünüyoruz.
This production really demands everything from the people that are on stage, everything about them that is alive, actually.
Bu gerçekten sahnedekilerin her şeyini ortaya koymasını isteyen bir eser ve yönetmenin çok sevdiği ironi de işte tam da bu.
I think that's the irony of that Romeo loves, that they're dancing and running and puffed out and exhausted perhaps by the end.
Dans ediyor, koşuyor, nefes nefese kalıyor ve sonunda yorgun düşüyorlar.
Ünlü bestecinin bu eserinin arkasındaki hikaye ise oldukça acıklı. Mozart en iyi eserlerinden biri olarak kabul edilen Requiem'i tamamlayamadan hayata veda etti.
La mort, Mozart en parlait comme de ses meilleurs amis, on peut peut-être sentir dans l'ultime correspondance que Mozart a une sorte de prémonition cette place des morts deviendra la sienne.
Mozart ölümden en yakın arkadaşlarından biriymiş gibi bahsediyor. Sağlık durumu hızla ağırlaşan Mozart'ın son eserini bir ön seziyle aslında bu ağıtın kendisi için olacağını hissederek yazdığını düşünmek mümkün.
Le Lacrimosa, c'est d'une grande nudité, d'une grande fragilité.
Lacrimosa saf, duru ve kırılgan.
Ce qui est beau doit être fragile, doit être vain, doit apparaître et disparaître.
Güzel olan şey aynı zamanda hassas, narin ve fani olmalı. Yani ortaya çıkmalı ve ardından yok olmalı.
Et c'est la disparition de la beauté qui la rend belle.
Zaten onu güzel yapan şey de sonunda yok olması.
Mozart Requiem eserine iki soprano soloyla başlıyor ve ağıtını yine aynı şekilde iki soprano soloyla sonlandırıyor.
Imagine that the soprano voice is the lightest and perhaps most innocent sounding in a sense, and that we like to think that when we're born and hopefully when we die as well as a religious, that we are innocent and cleansed of our wrongdoing and that we go on to a better place peacefully and calmly.
Soprano en hafif ve muhtemelen en masum ses tonu. Doğduğumuzda ve umarım öldüğümüzde de eğer dindarsanız, masum, günahlarımızdan arınmış olarak sakin ve huzurlu bir şekilde daha iyi bir yere gideceğimizi düşünürüz. Bu ses rengini seçmesinin nedeni bu olabilir.
I guess he could have chosen that vocal colour for that reason.
Rolex Müzika'yı sundu.